Eskişehir'in Odunpazarı ilçesinde bulunan 7 katlı bir apartmanın çatısında çıkan yangın, itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alındı. Olay sırasında semt pazarının kurulu olduğu cadde nedeniyle ekiplerin olay yerine ulaşmakta güçlük çektiği görüldü. Yangın sürerken bazı vatandaşların alışverişe devam etmesi dikkat çekti. Yangın sabah saatlerinde Gökmeydan Mahallesi Ulus Caddesi'nde meydana geldi. İhbar üzerine bölgeye 4 itfaiye aracı ve 19 personel ile birlikte çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Pazar tezgahlarının kapattığı cadde nedeniyle itfaiye araçları olay yerine güçlükle ulaşabildi. Dumanların yükselmesi üzerine bina tahliye edilirken, itfaiye ekipleri açılan tezgahların arasından ilerleyerek yangına müdahale etti. Kısa sürede kontrol altına alınan alevler alt katlara sıçramadan söndürüldü. Çatı tamamen küle dönerken yangının çıkış sebebine ilişkin inceleme başlatıldı. Öte yandan ekiplerin müdahalesi sırasında çevredeki bazı vatandaşların alışverişe devam etmesi ise şaşkınlık yarattı. O anlar kameralara yansıdı.